Herkese merhaba, Bir Hayat Bin Öykü kanalına hoş geldiniz. Ben Oyku Yurci ve evimizi artık yavaştan toparlamaya başladık. Böyle İstanbul'dan İzmir'e git gel yapacak kişi oldukça biz aslında eşyalarımızı onların arabalarına verdik. Özellikle burada bir tanıdığımız İstanbul'dan İzmir'e gidecekti ve kırılacak değerli gördüğümüz eşyalarımızı nakliyeyle yollamak istemediğimiz için onun arabasına verdik ve bizim için götürdü sağ olsun. Bak pat pat kağıtlarım Allah'tan var. Çat çat çatlar pat patlar.
Ha, önemli.
Ana!
<laughs>
Evimiz!
Ha? Hadi hadi.
Evimiz! Üzüldün mü? Ben çok üzüldüm.
Hayır ya, üzgün falan değilim, hadi.
Benim canım evim.
Başka ne götürüyoruz?
O yüzden şu anda biz daha evin içerisinde yaşayacak olmamıza rağmen onları topluyoruz. Siz de buna eşlik ediyorsunuz.
Zorunda kalmayacağız diyorum. Elektriği suyu bir keserlerse herkes istediği gider.
Televizyon ne yapacağız? Ulan ilan edelim.
Zaten hemen yapalım da çıkalım.
Herhalde.
Bekletmeyelim insanları. Taşınma yavaş yavaş yaklaştıkça biz de yavaş yavaş toplanmaya devam ediyoruz.
Kutu yapmaya gerek var mı?
Kırılacak dediğimiz
Kutu yapmaya.
Şu an değil.
eşyalarımızı İzmir'e giden aile dostumuzla gönderdik. Şimdi artık diğer eşyalarımızı kolilemekte sıra. Yavaş yavaş yapalım ki son ana çok sıkışmayalım dedik ama ona rağmen böyle haftalarca sanki taşınmak için hazırlandık gibi bir his uyandırdı bizde. Şimdi burada artık salonu ve diğer eşyaları yavaş yavaş toparlamaya başlıyoruz.
İki eğildim kalktım belim kopuyor.
Ya spor yapmıyoruz çünkü. Matuş, makası getirebilir misin?
He? Nerede?
Bir de masanın üstünde bir kalem olması lazım burada.
Bu arada burada sadece ben toparlanıyormuşum gibi gözüküyor ama Batu çok fazla videolarda bulunmayı sevmediği için ben sadece kendimi çekiyorum. Bir yandan o da bir şeyleri kolilemeye devam ediyor arkada.
Şu senin galiba anne. Bunu da alsana.
Artık sona çok yaklaştık diyebiliriz. Annem de bizi ziyarete geldiğinde anneme de birkaç parça eşya veriyoruz ve aslında kıyafetleri giymeyeceklerim ve giyeceklerim olarak hazır annem buradayken ayıklıyorum.
Ha, bu da var. Bunu da yabancı takarsan.
Çünkü önce ona soruyorum kullanmak istedikleri var mı diye. Yoksa Kızılay kutusuna atıyorum.
3 tane böyle şey alsam ya diğerlerini kışlığa kaldırıyorum. Bunu da koyalım da anne. Şey, evde kullanıyorum.
Burada bütün eşyaları yazlık, kışlık diye ayıklayarak, kullandıklarımız, kullanmadıklarımız diye ayıklayarak kolilemeye ve torbalamaya başlıyoruz artık. Giyinme dolabındaki eşyalar da tamamen torbalara konup, valizlere konup hazırlandıktan sonra çoğu şey hallolmuş oluyor.
Çıkar mı? Buraya koyacağım mı onları? Yok, onlar kışlığa gidecekler. Bunlar yazın da yani şimdi İzmir'e gittiğimde kullanabilirim.
Oraya koyacağız o zaman.
Evet, evet.
Koyuyorum.
Koy. Ne giyeceğim ben şimdi bugün? Bak ben yeni bu katlama yöntemiyle koyuyorum. O kadar rahat ki yani her şeyimi görüyorum. Öbür türlü insanın aklına gelmiyor. Bu bazıları artık girilmez herhalde İzmir'de, değil mi? Aslında şey, onlara buraya bile böyle konur da. Böyle body falan daha iyi belki yerleşir. Aynen bunların hepsini.
Biz aslında kolileri, valizleri, torbaları hazırlayıp İstanbul'daki evde bırakacağız. Çünkü kullanacağımız şeyleri, daha böyle yazlık ve baharlık olan şeyleri annemin evine götüreceğiz İzmir'de ve geçici olarak birkaç ay orada kalmayı planlıyoruz burada. 1-2 ay kalırız dediğimiz geçici konaklamamız aslında şartlardan dolayı 4-4,5 ayı bulacak maalesef. Siz de zaten o aşamaları benimle yaşıyor olacaksınız tadilatın çok uzun sürmesinden kaynaklı. O yüzden şu an burada aslında onun da bir planlaması var. Yani biz neyleri kullanacağız ve İzmir'e gidecek, neyler İstanbul'daki evde kalacak ama kutulu ve paketli bir şekilde kalması gerekiyor. Çünkü bu evi biz Airbnb'de işleteceğiz bu süreç içerisinde. Derken derken onları böyle saklı bir şekilde muhafaza etmemiz gerekiyor. Çok böyle ortalıkta olmaması lazım. Evin hem Airbnb'ye uygun hale getirilmesi, kilitli odanın yapılması, hem kullanacağımız eşyalar, hem kullanmayacağımız eşyalar, hem de ayıklayıp artık vereceğimiz eşyalar olarak bir planlama söz konusu burada. O yüzden böyle haftalar süren bir hazırlık maratonundayız.
Onu ne yapayım? Koyalım böyle. Şeyleri, kutuları buraya dizeriz zaten.
Getireyim mi? Şöyle koyalım.
Bunu böyle ben.
Tabii tabii.
Selam herkese. Taşınmanın bilmem kaçıncı günündeyiz artık. Bayağı bir kolaylaştırdık aslında ama ben gerçekten bu hafta çok yoruldum. Çünkü her gün sürekli bir şey yapıyorum. Neyse ki şu anda çalışma dönemime denk gelmedi. Yani hem çalışırken hem bunları yapmak çok zor ve bir ara annem geldi. O da benim için çok iyi oldu. Artık arkası şu şekilde. Mutfakta bayağı bir az şey kaldı. Bir de biz burayı şu anda kısa dönemli kiraya da koyacağımız için neleri bırakalım, neleri bırakmayalım tek tek şöyle göstereceğim. Koliledik ve bantladık. Bunlar hiçbir şey, kaç tane böyle koli çıktı ki ben çok az eşyamız var diyen bir insanım. Çok eşyası olanlara kolaylıklar diliyorum. Bugün artık temizlik de var. Bugün bu iş bitecek. Bu eve nasıl birlikte yerleşmiştik, nasıl emek emek tüm mobilyaları, tüm mutfak eşyalarını yerleştirmiştik hatırlıyor musunuz? Gelin biraz geçmişe dönelim, duygusallaşalım.
Selam. <laughs> Birazcık aldıklarımızı açalım dedik. Evet. Tamamen boşaldı artık. Bir sürü şeyi bir yerden sonra çekemedim. Ama her şey bitti. Bugün İzmir'e gidiyoruz. Eşyaları seçimden sonra, seçimde de geleceğiz. 2 hafta sonra. O yüzden tam bir veda değil. Sonra artık oradaki evimiz bittikten sonra buradakileri almaya geleceğiz. Aa, çok güzel.